Merhabalar, Polonik kanalıyla karşınızdayım yeniden. Bugün sizlere Hollanda'ya gelmemeniz için beş neden ya da Hollanda'nın dezavantajları diyebileceğim beş neden sayacağım. İsterseniz başlayalım. Başlamadan önce burada benim İnstagram hesabımı göreceksiniz ve hala takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. Birinci neden tabii ki de hava şartları. Şimdi bir Türkiye'den geliyorsanız ben bir Ağrı ya da Doğu ya da bir Ankara gibi böyle soğuk olan, e, ayazı olan, hani şöyle diyeyim yani şehirlerden geliyorsanız gerçi soğuğa alışmışsınızdır ama genel olarak hani Türkiye'de ılımlı bir e, hava iklimi bulunmakla birlikte yazları gerçekten uzun ve sıcak geçiyor. E, Hollanda'ya baktığınızda çok düzensiz bir hava şartı var. Tabii yazı da var burada ama e, yani bir bazen <laughs> yazın bile ya da e, bahar zamanı, e, ilkbahar zamanı, yani burada belki çok büyük fırtınalar da görebiliyorsunuz, yağmurlar da görebiliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki bir anda kış gelmiş. Hava şartları gerçekten hani Türkiye'den gelen biri olarak cidden biraz zorlayabilir. Ha, bu yaşanamaz mı? Tabii bunun da artı bir yanı var. Mesela böyle havalarda insanlar başka aktiviteler de yapabiliyor. Yani o artı eksi kimine göre değişebilir ama Türkiye'den gelen biri olarak ve etrafımda gördüğüm olarak gerçekten hava şartları bir eksi diyebilirim. O bakımdan iki kere düşünmenizde fayda var. İki. Daha önceki videomu izlediniz mi bilmiyorum. Avantajlarda bisiklet yolları hakkında demiştim. Burada da dezavantaj olarak bisiklet yollarından bahsedeceğim. Burada birinci, neredeyse birinci toplu taşıma bisiklet haline gelmiş olmakla birlikte her yerde, Hollanda'nın her yerinde, her ücra köşesinde bisiklet yolları bulunmakta. Neredeyse birinci e, yol sahibi arabalar diyebiliriz. E, birinci yol sahibi bisikletler diyebiliriz, kusura bakmayın. Ve bu bisikletler, siz bir turist olarak geldiğiniz ya da ilk geldiğiniz alışmaya çalışıyorsunuz, yoldan geçeceksiniz, yaya yolundan ya da yürüyorsunuz. Bazen <laughs> normal yaya yolu şey normal kaldırım bulamıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz o kaldırım bisiklet yolu, yürüyemezsiniz. Hatta polis görse size bilet de yazar. Bunu unutmayın. Ve öyle bir sürüyorlar ki siz kendiniz zaten e, ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz ve Hollandalılar o kadar e, bu konuda hassaslar ve yani ister bebeğiniz olsun ister şeyiniz olsun hem laf edebilirler hem de o biz geçtiğinizde mesela durmama gibi imkanları var ya da kaza alma gibi imkanları var. Gerçekten hani bu durumdan hassaslar ve bazen ciddi diyorum yani çok aşırı sinir edebiliyor bu bisikletler. Onun için hani buraya gelirseniz bunu da göz önünde bulundurun, aklınızın bir köşesinde kalsın. Diğer bir neden de biliyorsunuz Hollanda kadın ticareti ve e, Haşhaş dediğimiz bu uyuşturucu maddelerin yasallığıyla yaygın olup bu gibi yasal olan şeyler bazen sizi e, kötü etkileyebiliyor. E, aşırı turistler geliyor. Amsterdam'ın e, Red Light sokaklarında kadın e, ticareti yapılıyor. Onun haricinde bir, her yerde marihuana e, dediğimiz yani birçok e, uyuşturucu tarzı otların e, legal olarak satıldığı yerler var. Turistler kendilerini kaybedebiliyorlar. Her yerde e, böyle e, kusmuklar görebiliyorsunuz. Gerçekten bu gibi şeyler işin açıkçası bazen sizi şey yapabiliyor. E, iki kere düşündürebiliyor. Hele çocuğunuz da varsa ileride büyüyecekse hani bu gibi şeyler de e, bir eksi yanı diyebilirim. Ve özellikle Hollanda'nın doğu taraflarında al, e, doğu tarafı Alman sınırında Alman sınırında e, birçok e, marihuana ya da ot e, satan e, dükkanlar var ve hafta sonları genellikle Almanlar oraya gelip böyle kafa çekmeye geliyorlar. Ondan dolayı yani o böyle şeyleri çok görebilirsiniz. Bu uyuşturucunun yasal olması ve kadın ticareti biraz hani yasallığı ve e, bu gibi şeyler bir dezavantaj olacağını düşündüğümden dolayı bunu eklemek istedim. Tabii bu kişiden kişiye göre değişir kesinlikle ama bunu da göz önünde bulundurun. Burada ne gördüm biliyor musunuz? Merdivenler, aşırı merdivenler var. Yani burada bulunduğum sürece yani evlerin içine giriyorsunuz. Otele gideceksiniz. Ya aşırı merdiven var ama böyle beş altı basamak da değil. Yani elli basamak, yüz basamak çıkıyorsunuz. Gerçi belki asansör var mıdır, var mıdır, yok mudur bilmiyorum. Bir otele gideceksiniz ya da bir yer ev, e, ya da ev ya da apartman ya da oda kiraladıysanız ya da Airbnb'den bilmiyorum. Önceden sorun hani merdivenler nasıl, asansör var mı ya da asansörleri bazen başka yerde olabiliyor. E, bu geldiğim otel yemin ediyorum belki <laughs> bavulumla iki yüz basamak çık-, çıkmışlığım var ki onun arkasından dolaşmam gerekiyordu. Asansör varmış. Onu da tabii ki bilmiyordum. İlk gelen kişi olarak direkt otelin girişi. Zaten orada olduğundan dolayı bildiğin sanki Mısır piramitlerine, piramitlerine çıkar gibi çıkıyorsunuz. Bu merdivenler biraz bana dezavantaj geldi. Merdivenler aşırı çok. Neden seviyorlar bilmiyorum. Ama her yerde merdivenler aşırı çok. O bakımdan dikkat edin. Bir yere gideceksiniz de merdivenler var mı? Asansör nasıl? Asansör var mı diye sormayı da ihmal etmeyin. Ya diğer bir konu da dezavantaj, biz bir servis sektöründe gelişmiş bir ülke olarak otel, e, servis, restoran, e, zincirlerinde hizmeti seviyoruz. E, hizmet edilmesini seviyoruz ve bir restorana gittiğinde Türkiye'de insanlar hiç sizi sıkarlar bile. Ne istersiniz, hemen masanızı kirli, silerler, sürekli sıkıştırırlar hatta, ama burada öyle bir şey yok. Özellikle Hollanda'da genelde ortalama yaşam standartı yüksek olduğundan dolayı e, ve iyi kötü buradaki garsonlar olsun çalıştığında kazandıklarını kazanıyorlar ve o sizden gelecek oturduğunuzdaki bahşişler onun ortalama maaşına çok fazla etki etmediğinden dolayı siz burada kral değilsiniz maalesef ki. Ondan dolayı Dediğim gibi e, restorana oturduğunuzda, bir kafeye ya da bir bara oturduğunuzda servis beklemeyin. Aşırı çok bekleyeceksiniz. Kesinlikle siz el çağırın, elinizle çağırın ya da gidin oraya sipariş verin. Yoksa hiç gelmeyebilirler. Yarım saat bile oturursunuz ve onun haricinde siparişler bittikten sonra, yemeğinizi yedikten sonra, içtikten sonra şey isterseniz hesabı, e, kusura bakmayın, hesabı getirmeyecekler size. Sizin istemeniz lazım. Hesabı getirmeyecekler size, sizin istemeniz lazım. Maalesef burada siz kral değilsiniz. Burada müşteriye öncelik, çok fazla öncelik verilmiyor bizim ülkedeki gibi. Onun için e, çok da fazla uğraşmıyorlar. Yani e, genelde oturduğunuzda yüzde on bir e, e, bahşiş vermeniz lazım ama o verdiğiniz yüzde on bahşiş de gerçekten onların genel olarak ortalama mesela bir yirmi euroluk bir şey içtiğinizde en az bir yüzde on vermeniz lazım. iki euro ama aslında burada iki euro bir nevi iki birime denk geldiğinden dolayı çok fazla bir şey değil ama iki euro Türkiye'de ne bileyim şu an euro kaç bilmiyorum ama e, Euro'nun değerli olmasından dolayı yani öyle bir şey olsa tabii ki de Türkiye'de ama e, iyi para ama bu tabii ki burada onu düşünmememiz lazım. Burada birim kapsamlı düşündüğümüzden dolayı e, bu servis modeli ve hizmet kalitesi gerçekten düşük. Bu da bir dezavantaj diye sayayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hala beğenmediyseniz beğen butonuna basın, yorum yapın, paylaşın, desteklerinizi bekleyin. Bekliyorum arkadaşlar ve Hollanda'da olduğum sürece e, çektiğim videoları da hala izlemediyseniz sizi bekliyorum oraya. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.